Arkadaşlar selamun aleyküm. Şimdi bu video herhangi bir hissede sıkışıp, yani fazlasıyla %30, %70, %80 olarak zararda sıkışıp farklı bir hisse alamayanlar, yani nakiti olmadığı için alamayanlar içindir. Nasıl kendine pozisyon oluşturulur, nasıl pozisyon alması gerekir onu göstereceğim. Hani mantıklı bir şekilde. Bilenler tabii ki de vardır ama bilmeyenler de oldukça fazla. Yani bir hisse üzerinden inatla gitmek, gidebilmek, gidebilen kişiler oldukça fazla. O yüzden herhangi bir şey söyleyeceğim size. Bu eğitim niteliğindedir. Sizin elinizdeki hisse, atıyorum A hissesi. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir de şurada da B hissesi var. Burada da bir fırsat olduğunu, işte farklı iş anlaşmaları yapacağını, ne bileyim teknik ve temel olarak farklı bir hisse bulduğunuzu varsayıyorum. Ama elinizde de nakit yok. Çünkü bu A hissesi sizi zarara sokmuş. İşte zararda bekleten bir hisse diyelim. Ve bunda da örnek veriyorum %35'lik bir zarardasınız diyelim. Tamam mı? Bu bulduğunuz hissede atıyorum işte zirvesinden, şurası zirvesi olsun. Düşe kalka düşe kalka gelmiş, %30 %40 arasında bir zarar uğratmış yatırımcılarına diyelim. Grafiği açtınız. Baktınız ki bu %30 %40 oranında düşmüş. Yani şurada eksi %30 yazalım ya da %40 yazalım. Bu ikisi arasında bir düşüş yaşamış diyelim B hissesi. Fırsat gördünüz, işte tekniğini, temelini beğendiniz. Ama burada da patron lot satıyor ya da ne bileyim farklı negatiflik, işte hareketsizlik ya da hisse iyi olsa bile, şirket iyi olsa bile artık bundan bıkmışsınız ama burada daha fazla bir ışık var. Yani şimdi buradaki paylarınızı satıp şuraya geçtiğiniz zaman hiçbir zararınız olmuş olmuyor. Yani şu A hissesinde olduğunuz zararlarla geçmiş oluyorsunuz. Buradaki zararı buraya aktarıyorsunuz. Yani siz zaten burada zarardasınız. Anladınız mı? Yine aynı oranda düşmüş hisseyi aldığınız zaman zararda olmuş olmuyorsunuz. Yani burada neyseniz burada da olsunuz. Ama buradaki gördüğünüz ışık daha fazladır, fırsat daha fazladır. Bunun yukarı dönme hızı buradakinden daha yüksek olabilir, tamam mı? Bunu aklınızdan çıkarmayın. Yani illa siz bunu aldınız, bununla yatıp kalkacaksınız diye bir şey yok. Değiştirin. Ya farklı bir hisse bulduysanız, tekniğini, temelini beğendiğiniz farklı bir hisse bulduysanız değiştirin ya. İlla o hissede kalacak değilsiniz. Şöyle bir örnek vereceğim şimdi hisse üzerinden. Hepsini silelim. Aynı oranda düşmüş hisse hemen hemen. Bir kontrolmatik, diğeri şurada Sasa, tamam mı? Atıyorum sizde kontrolmatik var diyelim.
Bu gelmiş bakın zirve bölgesinden bugüne kadar %79. Tamam mı? %70, %80'e yakın bir düşüş var diyelim. Zirveden buraya. Değil mi? Siz nerede aldığınızın bir önemi yok. Yani sonuçta dip bölgesi zirvesinden %80 uzaklıkta. Tamam mı? Oradan burası zarar bakımından %80. Siz diyorsunuz ki kontrolmatikte lot satıyor patron. İşte tipe dönüşüm vesaire kapları geliyor bilmem ne, ne yapacağım? Yani hemen hisse arayacaksınız. Ne yapacaksınız? Düşmüş hisse, yani yükselmiş değil bakın. Zirvesine tekrardan kazandıran hisseyi de alabilirsiniz. O önemli değil ama buradaki tekrardan düşmüş hisselere bakacaksınız. Örnek veriyorum Sasa. İkisini de almam bu arada. İkisi de kötü. Sadece örnek veriyorum. Bakın. Diyorsunuz ki Sasa'da işte lot satımı vesaire bir şey yok. İşte yatırımları var. Farklı bir teknik görünümü var. Siz o aldığınız şuradaki kontrolmatikteki aldığınız paylar işte şu %70 zararınızı buraya aktardığınız zaman zaten aynı hesap oluyor. Siz sadece sağ cepten sol cebe koyuyorsunuz ama sadece şirket değişiyor. Yani zarar oranınız aynı. Oradaki eksi kırmızılığa takılmayın. Siz zaten zarardasınız. Bu şekilde fırsat gördüğünüz hisseleri de kaçırmamış olursunuz. Yani zaten zarara girmişsiniz burada. Burada daha çok umutsuzlukla bekleyeceğinize burada bir umut gördüyseniz buraya aktarabilirsiniz. Yani bunu yapabiliyorsunuz. O yüzden psikoloji çok önemli. Onu çok iyi yönetmeniz lazım. İşte destek ve dirençler oldukça önemli. Mutlaka stop belirtmeniz lazım. Yani bakın ben bu sarı çizgiye geleceğini yani şuralarda falan söylemişimdir yani. Anladınız mı? Kaç gün önce yani? 600-700 gün önce buraya geleceği çok belli ve bu şirketten alım yapmam. Neden? Çünkü bakın burada bir tepe, 2, 3, 4, 5 hep denemiş ve kıramamış. Yani burada bir direnç hattı var. Bunu zamanla kanal büyüdükçe herkese göstereceğim. Buradaki direnç hattı var. Yani buraya gelip kırması lazım almam için. Buradan dönerse almam, buradan dönerse almam. Neden? Ne kadar oyalar bilemeyiz çünkü. Anladınız mı? Bakın mesela zirveden buraya kaç gündür? Yani 900 gündür düşüyor şirket. Yazık günah. İşte bizim maalesef borsamız bu şekilde. O yüzden hiçbir şey bilmeyenler kesinlikle çok zor dönemler geçirir.
Teknik analiz daima size bir şirketin nereden alınacağını, nerede satılacağını vesaire gösterir. Temel analizle güzel şirket bulabilirsiniz. Sasa zaten şirket bazında güzel bir şirket. Ama sen Sasa güzel diye bu zirveden alıp niye 900 bin gündür %70 zararla bekleyesin ki? Üstelik %70 de değil. Bu buraya gelmesi için %200'lük bir yükseliş yapması lazım. O yüzden bunları bilmek önemli. Eğitim konusunda kesinlikle kendinizi geliştirin. Benden ya da başkasından. Yorumlarda sorun, anlatırım. Burada yeniyim. Birlikte güzel işler başaracağız kesinlikle. Hiçbir konuda umutsuz olmayın. Benim de canım sıkılıyor. Ben bu kadar bilmeme rağmen milyoner değilim. Niye? Çünkü piyasa leş. Ama en az zararla kurtulmayı biliyorum. Öyle söyleyeyim. Hiçbir hissede hani büyük konuşmayayım. Bu kadar zararla beklemem çok ihtimali çok zor. Ya mutlaka zarar kes yaparım yani. Birçok seferde yaptım yani %5 zararla satıp daha sonra o hissenin %50 düştüğünü vesaire bunları çok yaşadık zaten. Daha sonra %50 düştükten sonra alıp %15, %20 kar görüp sattığım da çok oldu. O yüzden kendinizi geliştirin. Parayı farklı bir hisseye, aynı oranda düşmüş olan hisseye aktarmayı bilin. Yani orada zararda olmuş olmuyorsunuz. Siz zaten zarardasınız yani. Anladınız mı? İlk hissede zaten zarardasınız. Orada bekleyeceğinize farklı umut gördüğünüz, tekniğini, temelini beğendiğiniz farklı şirkete aktarabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Burada yeniyim. Genelde teknik olarak söylediklerim %80 ihtimaliyle gerçekleşiyor. Yani %80'in üzerinde isabet oranım var. Zaten borsada da ya düşer ya çıkar. İkisine %50 baz alındığı zaman, yani 10 işlem yapsan 7-8 tanesi tutsa sen çok fazla kârda oluyorsun. Önemli olan o. Kendinize iyi bakın, dikkat edin. Özellikle stop olmayı öğrenin. Yani bilin ve hisseler arasında geçiş yapmayı bilin lütfen. Tek hissede asla inat yapılmaması lazım. Şirket ne kadar iyi olursa olsun, <clears throat> işte Türkiye'nin en iyi şirketi Sasa. İyi ise 1000 gün boyunca düşmez değil mi? Çok iyi kazandırmış olabilir. Yani fazlasıyla iyi kazandırmış olabilir. Yüzde bilmem kaç milyon kazandırmış olabilir. Ama sen zirveden aldıysan 1000 gün burada beklersin. Bak normalde bu şirket hiç düşmemiş aslında. Sadece yani şöyle bir yükselişin şöyle bir düşüş olmuş. Bu bir düşüş değil. Ama sen bunu zirveden alırsan senin için düşüş olur. O yüzden dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol kazançlar herkese.